Hadi kızım. Hadi.
Eşinin 17 yıl önce kendisine hediye ettiği bir kedi ile hayvanlara karşı merhamet duygusu artan iki çocuk annesi Sonya Kuluman, o günden sonra evinin kapılarını sokak hayvanlarına açtı. Kuluman, şu an yaklaşık 80 hayvanın gönüllü olarak tüm ihtiyacını karşılıyor.
Gel hadi yaklaş. Sen değil, sen zaten doymuyorsun ki, gel. Gel bakayım. Gel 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 gel. Gel. Bu kedi hiç kesinlikle görmüyor. Tedavi gördü, getirdi. Şurayı dediğim gibi inmek istediği zaman basamakları ezberledi zaten. Çıkıp iniyor kendi. Hiç doymuyorsunuz. Hadi yiyin. Heh, hadi yiyin hadi. Köpeğin adı Mayıs. Gençlik hastalığı geçirdi. Sürekli bu şey kaldı kendisi üzerinde. Fazla yürüyünce, koşunca yoruluyor. Gelin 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 gel. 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 Hadi müsaade et. Gel. Gel gel gel. Gel. Gel.
Sevgisi nereden geldi abla?
Bu hayvan sevgisi eşimden geldi. Bunu açık gerçekten. Ben eskiden hiç dokunamazdım. Kedi köpeğe hiç dokunamazdım. Bilmiyorum, karıncaya bile dokunamazdım. Eşim bir şekilde eve kedi aldı. O kedinin sayesinde ben içimdeki bilmiyorum merhamet diyeyim ki arttı. Bayağı fazla severek bakıyorum valla, ne diyeyim ki artık.
Eşiniz teşvik oldu yani bu hayvan sevgisine.
Tabii ki o sebep oldu. O beni teşvik etti. Gerçekten de o oldu zaten. Bir kediyle başladı.
Çocuklarınız burada kaç tane kedi köpek var?
Kedi 40 tane var. Köpek 34 tane var.
Engelli hayvanlarınız var mı?
Tabii ki engelli 3 tane, 4 tane kedim var. Patiği olmayan. Göz engelimiz var, kedimiz var. 2 tane de köpeğim var engelli.
Onlara abla.
Anne şefkatiyle bakıyorum onlara. Yani ne bileyim, annelik yapmaya çalışıyoruz. Elimizden gelen fazlasıyla yapmaya çalışıyorum. Aynı şekilde hayvan severliğini artmasını istiyorum. Çünkü gerçekten onlar bize muhtaç. Bakış, zaten o gözlerine bakarsan zaten o sevgiyi hissedersiniz. Gerçekten bunu çok güzel anlatıyor hayvanlar. Bilmiyorum, biz çok seviyoruz. Severek de bakıyorum.
Her gün beslenmesini yapıyor musunuz?
Tabii ki sabah akşam mutlaka. Sağlık açısında tabii ki hasta olan hayvanlarımız var mesela. Onları tedavi ettiriyoruz. Aşılarını yaptırıyoruz. Kuduz aşısına kadar kesinlikle hepsi yapılıyor. Karma aşısı.
Bunların hepsini kendi imkanlarınızla mı?
Yok. Destek de alıyorum. Kendi bütçemden de yapıyorum. Ama destek de alıyoruz. Tek başıma hani gücüm yetmiyor. Çünkü az değil, bayağı bir sayıda, sayısı yüksek. Destek bekliyorum.
Destek.
Destek olanlar herkese gerçekten teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Valla, kedi köpeğin bakımları zor oluyor mu? Ne kadar vaktinizi alıyor günde?
Sadece temizliği size söyleyeyim 2 saatimi alıyor. Beslemeyi demiyorum. Süpürme var, arkalarını temizleme var, surlarını değiştirme var.
Her gün yapıyorsunuz bunları.
Her gün her gün. Bahçenin içerisi dışarıyı. Ben hiçbir çöpü zaten çevreye de atmıyoruz. Biz topluyoruz. Kulübelerin içerisini sürekli. Günlük bir defa temizlemek zorundayım.
Severek yapıyorsunuz bunu da.
Aynen, tabii ki severek bakıyoruz. Çok severek bakıyoruz.
Şimdi isimli
Tabii ki. Hepsine ayrı ayrı isimlerini takıyoruz. Kendi ismini de öğrendiler zaten.
ne
Can.
onlarla çağırıyorsunuz?
Tabii ki isimlerini çağırdığım zaman zaten hemen koparak geliyorlar, geliyorlar, koşarak geliyorlar.
Ne isimler neler?
Deniz'i söyleyeyim. Deniz var. Engelli köpeğimiz var, Mayıs. İçeride Dexter'ımız var. Tarçınımız var.
Hepsine birer isim taktın.
Aynen. Paşam var. Kaptan var. Ne diyeyim ki ya, kediler mesela Nuna var. Bediş var. <laughs> Var da var. Bayağı sayısı yüksek.
Teşekkür ederim.
İsteyen olursa hani sahiplendiriyoruz. Biz aşılarını yaptırmadan asla kimseye teslim etmiyoruz. Sadece bir şartımız oluyor. Sürekli kedi köpeği verdiğimiz insanlar bana resmini, videosunu mutlaka atmak şartıyla. Onun haricinde zaten hiçbir şey istemiyoruz. Ama baktıklarına emin olmak için sürekli takip ediyoruz. Hayır, kavga yok.